Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle çok güzel bir gün batımı var. Evet arkadaşlar, şöyle üçüncü ağız yavrularımızı dışarıya çıkardık. Daha ilk defa yeni böyle. Ee, şimdi terasta kuş nasıl alıştırılır arkadaşlar? En garanti yöntem olarak kaybetmeden. Onu ben keşfettim. Ee, sizinle de paylaşayım dedim. Şimdi arkadaşlar kuşlar böyle e, daha yeni böyle yeme düşmüş ama baş telekleri, son üç baş telekleri daha kurumadan kuşları böyle dışarı çıkartıyorum. Önlerine de şöyle e, biraz işte mineral taşı, şöyle bakın biraz buğday, biraz mineral taşı falan koyuyorum. Onlar böyle zaten çok meraklı oluyorlar. Gidiyorlar oradan gagalıyorlar, biraz birkaç tane böyle atıştırıyorlar. Sonra böyle ufak ufak böyle kanat antrenmanı yapıyorlar yerde. Böyle çırpınıyorlar falan. Hani böyle biraz daha cesaretli olan falan bu şeyin üstüne çıkıyor hemen. Membranın üstüne çıkıyor. Mesela bu takkalı e, boz dumanlı olan daha demin şeyin üstüne ilk defa buraya çıktı. Onu yakalayamadım videoda. Çıktı. Ondan sonra hemen geldi yere indi. Böyle işte ufak ufak yerde kanat antrenmanı yapıyorlar. İşte uçar mıyım, uçamaz mıyım? Bakın beyazın yaptığı gibi. Öyle hafif hafif antrenman yapıyorlar. Bakın mavi yapıyor şu an. Ee, böyle ufak ufak yapıyorlar yapıyorlar. Sonra cesaretlenince hemen şeyin üstüne çıkıyorlar. Membranın üstüne çıkıyorlar. Orada da fazla durmuyorlar zaten. Hemen oraya çıkar çıkmaz korkuyorlar zaten. Lan burası neresi falan diye. Hop ondan sonra tekrar aşağı iniyorlar arkadaşlar. İşte bunu böyle iki üç gün böyle e, dışarı çıkartıp bu şekilde kendilerinin kanat antrenmanı yapmasına izin verdiğinizde şöyle kümesin üstüne çıkıyorlar. Çıktıktan sonra yere iniyorlar. Çıkıyorlar, yere iniyorlar falan. Siz hiç kovalamayacaksınız, ürkütmeyeceksiniz. Bunlar kendi kendine böyle kanat antrenmanı verecek. Hafiften havalanacak, inecek, havalanacak, inecek. Cesaretli olanlar şöyle hemen kümesin üstüne çıkacak. Kümesin üstünden hop aşağı inecekler. Böyle iki üç gün yaptığınız sürece arkadaşlar kuşlar alışıyorlar. Sonra iki üç gün sonra yine kovalamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kuşların daha baş telekleri daha kurumamış. Onlar bu şekilde hep sürekli antrenman verecekler kendilerine. Kümesin üstüne çıkacaklar, aşağı inecekler. Yani bu kuşlar bunu çok seviyor arkadaşlar yapmayı. Siz kovalamanıza gerek yok. Onlar keyif aldıkça, burada mesela yemli mineral taşını buraya koyduk ya. Bunlar böyle kanatlanıyorlar hafiften, kümesin üstüne çıkıyorlar, aşağı iniyorlar. Orada bir iki yem atıştırıyorlar falan, sonra keyifleniyorlar tekrar. Böyle sürekli onlar kendileri keyiflendiği için böyle kalkıyorlar, hareket ediyorlar. Kalkıyorlar, yükseliyorlar, kalkıyorlar, yükseliyorlar. Kümesin üstüne aşağıya.
Efendime söyleyeyim. Bu şekilde kuşlar alışıyor arkadaşlar. Sonra tamamen alıştığını nereden anlarsınız? Onlar ufaktan böyle alıştıkları zaman ufaktan kalkıyorlar. Hafiften böyle ufaktan kalkıp böyle fazla değil. Bir tur falan da değil, böyle yarım tur atıp iniyorlar. Yarım tur atıp falan iniyorlar. Ufaktan ufaktan böyle artık kümesin üstünde pirelenmeye başlıyorlar. Şöyle buradan kalkıyorlar oraya, buradan kalkıyorlar oraya, buradan kalkıyorlar işte mermerin üstüne falan. Sonra o arada bir bakmışsınız kendi kendine tur atmaya başlamışlar kuşlar. Ee, bunu gördükten sonra ufak ufak artık kendiniz de kovalayabilirsiniz. Ama baş teleklerin kurumasını beklemeniz daha iyi olur. Özellikle erken başlayan kuşlarınız varsa beklemekte fayda var. Evet, böyle bir alıştırma sistemi e, keşfettim terasta. Yani ben bunu zaten uyguluyordum yerde beslerken de e, böyle alıştırması çok zor olan biraz yabani tarzı beslediğim sabuniler vardı. Mesela onları çok alıştırmak zordu. Çünkü onlar bir anda böyle ayağını yerden kestiği zaman ilk uçuşunda dahil beş dakika on dakika uçan kuşlardı. Onları gerçekten daha ilk uçuşunda bile yere indirmesi zor oluyordu. Öyle kuşlardı. Onlar Erzurum'da şu an. Başka bir özel bir yerde. Onlar da buraya gelecek inşallah. Öyle kuşlar vardı. Mesela ben onları öyle yapıyordum ama burası işte teras olduğu için, sıkıntı olduğu için burada kendi doğasına bırakıyorum artık. Kuşları böyle çıkartıyorum. Kendi doğasına göre cesaretlendikçe onlar kendileri kalkıyorlar, uçuyorlar falan. Hiç kovalamıyorum yani. Ondan sonra bakın mesela görüyor musunuz? Bakın. Takkalı hemen hareketini yaptı. Biraz daha cesaretlensin o bir iki böyle dönecek, kümesin üstüne kalkacak. Sonra kümesin üstüne kalktım arkadaşlar. Etrafı böyle fotoğraflıyor. Kümesin üstüne kalktığı anda o ilk gördüğü yer çok önemli. Hemen fotoğraflar kuş. Hemen hafızaya kaydeder. Ondan sonra aşağıya iner, bir daha unutmaz orayı. Böyle iki üç kere yaptığı zaman zaten kuş alışır arkadaşlar. Ama tabii kovalama dönemi dediğim gibi kuşların baş teleklerinin kurumasını muhakkak bekleyin. Bazı kuşlar oluyor erkenden güçlü oluyorlar, kalkıyorlar, uçuyorlar. Onlar kendileri kalkar uçarsalar sıkıntı yok ama siz kovalamayın. Yani kanatları güçsüz olursa, bu terasta besleyenler için anlatıyorum ben arkadaşlar. Aynı benim sistemde. Kanatları güçsüz olur, kendini geliştiremezse kaldıramaz, aşağı düşer arkadaşlar. Binanın etrafında dolanır dolanır, burayı bulamaz. Kaybedersiniz. Bunlar böyle kalkacak, yükselecek, kalkacak, yükselecek, kanatlarını güçlendirecek arkadaşlar. Hem de cesaretlenecekler. Bir taraftan da her kalkıp yükseldiğinde etrafı fotoğraflıyor arkadaşlar. Kuşlar öğreniyorlar. Evet, böyle bir alıştırma sistemi kendime benimsedim. Böyle her seferinde çıkartıyorum. Bu şekilde alıştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada işte yanlarına da mesela bu kızmış olan kulayla e, tüyde olan maviyi de çıkardım ki Hani böyle sıkıntı olmasın kuşlar. Bunlar çünkü etrafı biliyorlar. Bir de bunlar ara sıra böyle kümesin üstüne falan kalkıyor, çıkıyor. Mesela bakın kul hareket ediyor. Kümesin üstüne falan çıktığı zaman yavrular da onu takip ediyor. Onların yanına çıkıyorlar, aşağı iniyorlar falan. Yanına böyle iki tane de alışmış kuş koyarsanız daha iyi olur. Bu terasta biraz sabır arkadaşlar. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Erkenden böyle hemen kıçına vurayım tekmeyi, uçurmaya çalışayım falan. Yani mesela kümesin içinde bekletirsiniz, hiç dışarı çıkartmazsınız. Kuş orta fake'ini atar. Orta fake'ini attıktan sonra dışarı çıkarırsanız işte o zaman sıkıntı. O zaman kuşun kanadı da güçlü oluyor. Ayağını yerden bir kesti miydi kalkar uçar gider. Ondan sonra gelemeyebilir yani buraya. O çok sıkıntılı oluyor. O yüzden böyle baş kanatları kurumadan, daha böyle uçma şeyi cesareti daha tam olmadan kuşları da bu şekilde dışarı çıkarırsanız onlar uçmazlar. Böyle kalkarlar. Zaten bu kümesin üstüne kalkıyorlar. Oraya göre de hemen korkuyorlar. <laughs> Hemen hop aşağı geliyorlar bir daha yani. O yüzden böyle küçükken çıkartmanız önemli. Küçük olacak kuş daha böyle daha yeni yeni baş, baş son üç fekleri daha kurumamış olacak. Tekrar tekrar çok anlattım böyle ama sistem bu şekilde yani arkadaşlar. Evet, böyle bir alıştırma sistemi e, keşfettim. Yani biliyordum da yani bunu benimsedim yani burada en garanti bu şekilde alıştırılıyor. Bakalım arkadaşlar, şimdi bunları alıştırıyoruz. Beyazlarımız üçüncü ağız yavrular. Mavilerimiz üçüncü ağız. Takkalılardan takkalı bozdumanlar daha ilk defa bir tane aldık. Bu Araplı çikolata da üçüncü ağız yavrumuz oluyor. Bunları uçuracağız. Diğer kuşları artık arkadaşlar e, tüydeler. Aşırı derecede bir tüye girdi kuşlar. Havalar ısınınca. Şu an hiç, hiç kuş uçurmuyorum neredeyse. Öyle tüylerini bekliyorlar. Tüylerini bekliyorlar. Şöyle bir yoğun tüylerini bir atsınlar. Ondan sonra tekrardan ufaktan ufaktan onları da kovalamaya başlayacağız. Evet. Son durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.